Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, kanalımda son paylaştığım videoda e, bu yeleğin anlatımını yapmıştım. Ee, biraz ipimiz artmıştı. Bunu da yeleğe uygun güzel bir patik çalışmasıyla değerlendirelim istedim. Şöyle bir tanesini hazırladım. Gördüğünüz gibi yeleğe uygun, gayet güzel ve hoş bir model ortaya çıktı. Hem artmış ipimiz değerlenecek hem de yeleğimize kombin olabilecek bir patik çalışması yapacağız. Şimdi artan ipimle dört numara şişime kırk beş ilmek attım ve bir sıra örerek ön yüze geldim arkadaşlar. kırk beş ilmek attım, bir sıra haroşa ördüm ve ön yüze geldim. Şimdi artırmalara başlayacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Gizli artırma yapıyoruz. İpimi şu şekilde çevirdim ve bir tane artırma yaptım. Buraya belirleyici takıyorum. yirmi bir ilmek haroşa öreceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir ilmek ördüm. Tekrar bir belirleyici takıyorum. İpimi çevirerek artırma yaptım. Bir ilmek ördüm. İpimi çevirdim. Bir kez artırma yaptım. Buraya da belirleyici bir ayraç takıyorum. Sonda bir ilmek kalana kadar ilmekleri örüyorum.
Evet, sondaki ilmekteyim ve buraya bir ayraç taktım. Tekrar bir artırma yaparak son ilmeğimi de ördüm. Sırayı tamamladım. Arka yüzde ilmeklerin tamamı haroşa olacak. Sıra sonuna kadar bütün ilmekleri haroşa örelim ve sırayı tamamlayalım. Evet, örgümün ön yüzündeyim. İkinci artırmaları yapacağız. İlk ilmeğimi aldım. Bir önceki sırada artırma yaptığımız ilmeği ördüm. İpimi çevirdim ve ikinci kez artırma yaptım. Diğer ayraç yerine kadar olan ilmeklerin tamamını örüyorum. Evet. Yine ayracın sonrasında ipimi çevirdim ve bir artırma yaptım. Diğer ayracın da öncesinde tekrar bir kez artırma yaptım ve örmeye devam ediyorum. Sıra sonundaki ayraca kadar ilmeklerimi örüyorum. Evet. Tekrar bir artırma yaparak bu sıradaki artırmaları tamamladım. Evet, ikinci kez artırma yapmış olduk. Arka yüzde hiçbir işlem yapmadan bütün ilmekleri örüp ön yüze geleceğiz. Şimdi bu işlemi iki kez daha tekrar edeceğiz arkadaşlar. Toplamda dört kez artırma yapmış olacağız. Yani aynı işlemi iki defa daha tekrar edelim. Ayraçların öncesinde ve sonrasında artırmalarımızı yapalım. Sonra birlikte devam edelim.
Evet arkadaşlar, artırmaları tamamladım. Şu an şişimde altmış bir ilmeğim var ee, ve beş dişte haroşa sıram oluştu. Şimdi hiçbir işlem yapmadan e, bir sıra e, haroşa öreceğim ve arka yüzden de örerek ön yüze geleceğim. Artık ayraçları çıkarıyorum. Bir sıra örelim. Arka yüzden de örerek ön yüze gelelim. Evet, bir sıra daha haroşa dişi elde ettik. Şu an altı sıra haroşa dişimiz oluştu. Şimdi düz örgülere geçeceğiz arkadaşlar. Patiğin şuradaki şu kıvrım yerini yapacağız. Düz örgüye geçiyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerin tamamını düz örelim. Sırayı tamamlayalım. Evet, sıra sonundayım. Şimdi ters öreceğiz. Ön yüzde düz ördüğümüz ilmekleri arka yüzde ters örerek sırayı tamamlayacağız. İlmeklerin tamamını ters örelim. Evet, iki sıra ön yüzde düz, arka yüzde ters örgümüz oluştu arkadaşlar. Şimdi bu iki sıranın üzerine dört sıra daha e, öreceğiz. Ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde dört sıra daha örelim. Toplamda altı sıramız olması gerekiyor. E, altı sıraya tamamlayalım. Birlikte devam edelim. Evet, altı sıra düz bir şekilde ördüm arkadaşlar. Örgünün arka yüzünden sayarsanız çok daha kolay sayılabiliyor. iki, dört, altı. Şimdi burada kıvırma işlemi yapacağız. İlk ilmeğimi şişime aktarıyorum örmeden. Örgümün arkasını çevirdim. Ters örgüye başladığımız birinci sıradan ilmekleri alarak e, birleştireceğim. Ters örgünün birinci sırası.
İlk ilmeği şişime takıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Evet. İkinci ilmeği yine şişime aldım. Yanındaki ters örgünün ilk sırasında ikinci ilmeği şişime taktım ve ikisini birlikte ördüm. Bütün ilmeklerimi bu şekilde birleştireceğim. Evet. Bir ilmek şişimdekinden, bir ilmek de sıradan alarak birleştirme işlemi yapıyorum. İlmeklerin tamamını bu şekilde birleştirerek sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. Önemli olan birinci sıradaki ters örgüden kaydırmamak. Şöyle bir görüntü çıkacak ortaya. Birleştirerek sırayı tamamlayalım. Evet, birleştirme işlemini tamamladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir birleştirme oldu. Şimdi haroşa örgülere geçiyoruz tekrar. Örgümüzün ön yüzünde dört sıra haroşa dişi olana kadar öreceğiz.
Örmeye devam edelim. Evet, sırayı tamamladım. Ee, bir sıra haroşa diş oluştu. Ee, bunun üzerine üç sıra daha örelim. dörde tamamlayıp devam edelim. Evet, dört diş e, haroşa sırası olana kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi e, burun kısmını oluşturmak için e, kesme işlemlerine başlayacağız. Burada e, altmış bir ilmeğimiz vardı. Bunu üç parçaya böleceğiz. yirmi dört ilmek saydım ve buraya bir belirleyici taktım. yirmi dört ilmek, bir tane belirleyici. Burun kısmı için on üç ilmek saydım. Ortada burun kısmı için on üç ilmek saydım ve tekrar buraya bir belirleyici taktım. Diğer tarafta da yine yirmi dört ilmek var. yirmi dört, on üç ve yirmi dört olmak üzere ilmekleri üçe ayırdım. Şimdi burun için kesmelere başlayacağız. İlmeklerimi örmeye başladım. Ayraca kadar örmeye devam ediyorum. Evet, ayraca geldim. Bunu aktarıyorum. Diğer ayraca kadar öreceğim. Evet. Şimdi ayracın önündeki ilk ilmeği ve ayracın sonrasındaki ilk ilmeği birlikte örerek keseceğim arkadaşlar. İki ilmeği birlikte ördüm ve buradan geri dönüyorum. Ortadaki on üç ilmeğimiz sabit olacak. Kenarlardaki yirmi dört ilmeklerden e, alarak kesim yapacağız. Döndüm, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ayraca kadar örüyorum ortadaki ilmekleri.
Evet. Ayracın öncesindeki ilmeği örmedim. Onunla birlikte buradaki ayracı çıkarıyorum. yirmi dört ilmek olandan bir ilmek alıyorum ve birlikte örüyorum. Tekrar döndüm. Orta kısmında örmeye devam edeceğim. İlk ilmeğimi aldım. Kesim yaptığım yere kadar ilmekleri örüyorum. Evet. Şurada kesim yapmıştım. Burası benim on üçüncü ilmeğim. Diğer taraftaki ilmekten bir tane daha alarak ikisini birlikte ördüm. Buradan geri dönüyorum. İlk ilmeğimi aldım. Kesim yapacağım yere kadar örüyorum. Evet, kesim yapacağım yerdeyim. Burun kısmındaki on üçüncü ilmekle yanındaki ilmeği birlikte örerek kesim yaptım. Dönüyorum. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmekleri örerek kesim yapacağım yere doğru ilerliyorum. Ön yüzde giderken buradan kesiyoruz arkadaşlar. on üçüncü ilmekle yan tarafa ayırdığım ilmeği birlikte kesiyorum. Ortadaki ilmekler sabit. Kesim yapacağımız ilmekler hep kenardan eksilecek. Döndüm, ilk ilmeğimi aldım. Döndüğüm ilmekle beraber on iki ilmek örüyorum. on iki ilmek ördüm. on üçüncü ile diğer taraftan bir ilmeği birlikte ördüm ve kesim yaptım. Evet arkadaşlar, şu şekilde burun kısmı ortaya çıkacak. Ortadaki on üç ilmeğimiz sabit kalacak. Ee, kenarlardaki ilmeklerden eksiltme yapacağız. Ee, on üç ilmeğin ilk ve son ilmeği ile kenarlardan birer tane alarak kesim yapacağız. Bunu on kez tekrar edeceğiz arkadaşlar. on buradan, on da buradan, toplamda yirmi ilmek eksiltme yapmış olacağız. Ben eksiltmeleri yapıp geliyorum.
Evet, son eksiltmedeyim arkadaşlar. Örgümün arka yüzündeyim ve e, ortadaki ilmeklerimi ördüm. on üçüncü ilmekle diğer taraftan bir tane daha alarak birlikte ördüm. Son kesimi yaptım. Buradan geri dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alarak şişimdeki bütün ilmekleri sıra sonuna kadar öreceğim. Dönme işlemleri bitti. İlmeklerin tamamını haroşa örerek sırayı tamamlıyorum. Evet. Şu şekilde patiğimizin burnu oluştu. on buradan, on da buradan ilmek kestik. Sonuncu kesim buradandı, arka yüzden. Döndüğümüzde sıra sonuna kadar bütün ilmekleri tamamladık. Şimdi artık bilek kısmını öreceğiz ve artık hiçbir işlem yapmayacağız. Tamamen haroşa olarak örmeye devam edeceğiz bütün ilmekleri. Evet, sırayı tamamladım. Bu şekilde biraz öreceğiz. Şöyle sayalım arkadaşlar. Ben kaç sıra olacağını hemen söylüyorum. Bir sıra ördük, ön yüze geldik. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on sıra öreceğiz. on birinci sırayı e, ilmekleri kapatırken elde edeceğiz. Bunun üzerine on sıra örüp geliyorum. Evet, örgümü tamamladım arkadaşlar. Kesimlerden sonra kırk bir ilmeğim kalmıştı. Bu kırk bir ilmeği e, şuradan itibaren sayarsam iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. on beş sıra haroşa dişimiz oluştu. Örgümün arka yüzünden ilmeklerin tamamını kapatacağım.
Örerek kapatma işlemi yapıyoruz. Örüyorum ve ilk ilmeği üzerinden atlatıyorum. Bütün ilmekleri bu şekilde kapatalım. Evet, ilmeklerimin tamamını kapattım. İpimi biraz uzun bırakıyorum dikiş için ve kestim. Evet, patiğimizin şu önündeki şerit için şişimize altı ilmek atacağız arkadaşlar. İpimizi biraz uzun bırakarak başlayalım. E, patiğe dikerken o ipi kullanacağız. Şöyle biraz bıraktım ve altı ilmek atıyorum. üç, dört, beş, altı. Bir tane düğüm atıyorum buraya. Evet, bu altı ilmeği hiçbir işlem yapmadan yirmi dokuz sıra haroşa olana kadar örelim arkadaşlar. Tamamlayıp geliyorum. Evet, şeridi de yirmi dokuz sıra ördüm ve sonrasında ilmeklerin tamamını kapattım. Şimdi dikiş işlemleri var arkadaşlar. Patiğimin şöyle uzun bıraktığım ipi yün iğnesine taktım. Şuradan birleştirerek dikmeye başlıyorum. Her iki taraftan da haroşa dişlerinden geçirerek karşılıklı dikiyorum.
Evet, dikişleri tamamlayalım arkadaşlar. Alt kısımdan burun kısmına kadar dikişleri yapalım. Ee, şeritte bıraktığımız ipi kullanarak patiğin iç kısmından şöyle buraya yerleştireceğiz. Diğer patikte olduğu gibi buradan dikiyoruz gizli bir dikişle. Diğer ucuna da düğmeyi dikeceğiz şuraya. Üst kısımdan düğmeyi yerleştireceğiz buraya. Düğmeler her iki patikte de dışa dönük olacak, dışa bakacak. O şekilde patiğimi dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patiğimi tamamladım. E, yelekle çok uyumlu ve e, güzel bir kombin oluşturduğunu düşünüyorum. Çok şık bir model çalışmış olduk. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparak, kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.